Küçük Tavşanın Serüveni. Bir zamanlar bir ormanda Pıtırcık adında çok sevimli bir tavşan yaşarmış. Pıtırcık ormanın kenarında küçük bir kulübede yaşıyordu. Pıtırcık bir gün ormanda yürürken neşeli bir şarkı söylemeye başladı. Aniden önüne parlak yeşil bir kelebek belirdi. Kelebek Pıtırcık'ın yanına kondu ve ona bir sır verdi. Ormanda harika bir macera var. Gelir misin? Pıtırcık heyecanla kabul etti ve kelebeği takip etmeye başladı. Yolda Pıtırcık ve kelebek rengarenk çiçeklerle dolu bir çayır buldular. Burada tatlı sincap Tombiş ile tanışırlar. Çabi onlara ormanda yaşayan bir baykuşun neşeli bir parti düzenlediğini söyledi. Pıtırcık, Kelebek ve Tombiş partiye birlikte gitmeye karar verdiler. Baykuşun parti mekanına vardıklarında her şey pırıl pırıl parlıyordu. Ormanda yaşayan tüm hayvanlar birlikte dans ediyor, şarkı söylüyor ve eğleniyordu. Pıtırcık ve arkadaşları müzik eşliğinde dans etti, lezzetli meyveler yedi ve yeni arkadaşlar edindi. Parti bittikten sonra Pıtırcık eve dönmeye karar verdi. Yolda Kelebek ve Tombiş'le vedalaşıp kendi kulübesine döndü. Gece gökyüzü bu harika macerayı uzun süre unutamayacağını düşünüyordu. Ve o günden sonra Pıtırcık ormanda hep yeni maceralar aramaya devam etti. Çünkü gerçek dostluklar ve güzel anılar onun için her şeyin en değerlisiydi. Hikaye burada bitiyor. Umarım beğenmişsindir.